Levent Bey, ömrümüzden ömür gitti. Lemina çıktı, takım bitti. Yedek kulübesinin yetersiz olduğunu bile bile sezona böyle başladık. Osimhen'e dua edin. Hocam Osimhen'e dua ediyor musun?
Ben Osimhen'e her gün <laughs> sabah, öğlen, akşam, ikindi hep hocam dua ediyorum.
<laughs> Her vakit Osimhen dualarında bir tane teyze vardı ya, hatırlıyor musun?
İyi ki var.
Osimhen'e bir şeyler örmüştü.
Bir şey arıyordu, evet, onu Vallahi hocam yani bir ara Icardi bizim için öyleydi.
Evet, sen de onun gibi hocam sürekli.
Hani bambaşka bir şeydi.
Evet.
Şu an Osimhen ben e, Icardi'nin önüne koydum demeyeyim şimdi, bir sürü Galatasaray taraftarı belki taşlar ama gerçekten bambaşka bir şey. Hani birçok futbol yorumcusu da söylüyor, onun gibisi daha gelmez hocam Türkiye'ye.
Osimhen demişken hemen bakın ekranlarımıza arkadaşlar. doksan dakika oynadı Osimhen. kırk kez topla buluşmuş, on yedi kez top kaybı yaşamış. Kilit pası yok. İsabetli pas oranı çok iyi. yirmiye on dört. E, gol iki tane beş şutun üçünü isabetlendirmiş arkadaşlar. Yani istatistikleri de bence gayet güzel yani arkadaşlar. Bir maç için. Ben şahsen kendi görüşüm adına e, Osimhen'i e, yırtıcı yönünden beğeniyorum. Diğer yani bitirici yönünden pek beğenmiyorum şahsen de.
Hı hı. Ya Metin Oktay gibi bir aidiyeti var yani.
Evet. Ama evet.
doksanda gidiyor, oraya basıyor, buraya basıyor, kimse basmıyorken çok değişik bir adam bu.
Mesela defansta gelip top çıkarması gerçekten de takdire şayan bence.
Tabii ki hocam.
Yani ama ben söyleyeyim ya, ben pek Osimhen taraftarı değilim arkadaşlar. Pek hani baktığımda Osimhen şöyle Osimhen böyle e, diyecek bir şeyim yok benim de. Hocam Osimhen için yatıp kalkıp dua ediyormuş işte.
Hocam ben ediyorum valla. Onun annesine babasına da dua ediyorum.
Fenerbahçe <laughs> seni doğuran ana.
Valla Napoli baş Napoli başkanına da dua ediyorum.
Fenerbahçeliler kızıyor mu hocam? Gitsin de kurtulalım diyor mu?
Ya şöyle domine ediyor. Ligi domine eden bir oyuncu.
Evet.
Ee, işte
Fenerbahçe'nin böyle oyuncusu yok işte hocam.
Fenerbahçe'nin böyle oyuncusu yok. Galatasaray'ın da bugüne kadar böyle oyuncusu yoktu.
Santrafor.
Ya böyle bir oyuncu Süper
Başka bir şey hocam.
Yok.
Lig'de yoktu.
Icardi bence geçen yıl yani üst bilmiyorum ben ha, evet çok iyi.
Bu çok üst düzey bir oyuncu hocam. Icardi bitirici vuruş olarak bundan daha üst seviye.
İşte ben ondan dolayı Icardi biraz daha evet.
Ama bu adam oyunun her yerinde var. Ya Galatasaray savunmayı da bu adamla başlatıyor önde. E bu adamı golü de bu adamla atıyor. Her şeyi bu adamla yapıyor. Bu adam çok üst düzey bir adam. Bunun gibisini bu yaşta böyle bir şey getirtmek imkansız. Tercih de etmez zaten herhangi bir oyuncu. Dediğim gibi bu adam da işte manyak çıktı. Metin Oktay gibi Galatasaraylı oldu.
Evet.
doksanda hala basıyor. Ben anlamadım. Böyle bir oyuncu görmedim ben.
Hocam çok başka bir oyuncu.
Fenerbahçeler falan da saygı duyuyor. Ben açıkçası çok saygı duyuyorum.
Evet.
İnşallah şu diğer Galatasaray oyuncuları gibi Fener ağlama falan böyle videoları çıkıyor ya hepsinin. Böyle işlere girmezse ben çok saygı duyuyorum.
Ya iyi. Ya aynen ben de pek sevmiyorum.
İzlerken de keyif alıyorum yani.
Ben de pek sevmiyorum. Hocam Lemina çıktı, Galatasaray bitti. Sence?
Lemina'nın çok farklı bir etkisi var bizde hocam.
Evet.
Ee, onun yerini doldurabilecek, o pozisyonda oynayabilecek çok az oyuncu var. E, bizimkiler de zaten sakat. Bir furyamız var.
Lemina neden çıktı hocam?
Ee, ben zorlanmasın diye zorlamamaları gerektiğini düşünüyorum. Kaçıncı dakikada çıkmıştı onu?
Yani kırk beşte çıktı hocam.
kırk beşte çıktı. Hocam sakatlıktan dolayıdır çünkü başka bir açıklaması
kırk beşte.
Bir de iki sıfır almışsın.
olamaz.
Yani rahatsın.
Ee, skoru aldık.
Evet.
Biraz da hani sonuçta maçlarımız devam ediyor. Ben bir ağrı hissettiğini düşünüyorum ya da başka bir şey vardır. Çünkü Lemina'nın kendisi bile biliyordur o çıktığında zayıflayacağını.
Lemina ile ilgili istatistiklere bakalım. Ee, yani isabetli pas oranı çok çok iyi hocam. altmış yediye altmış dört.
Yani mükemmel bir isabetli pas oranı var. Topla buluşma altmış sekiz, top kaybı üç. Düşün hocam ya, top kaybetmemiş neredeyse. Yani bence on numara bir istatistik, sadece e, asist yok, golü yok. E, yani bu da normal.
Olmasın hocam.
Mevki olarak normal, evet.
Evet, mevki olarak normal.
Beklediğimiz şey o değil zaten ondan.
Evet.
O bize hani ortada domine etsin ki çok iyi.
Bence çok çok iyi yani istatistik hocam. Düşünsene yani altmış yedi altmış dört hocam.
Çok iyi.
Ya bu istatistiği daha gö- görmedim ben. yüzde doksan altı.
O yüzden Lemina işte hocam. O yüzden Galatasaray
Yani çok farklı değil mi Kaan hocam?
Tabii.
Ya çok farklı. Evet, diğer yorumlara bakalım hemen arkadaşlar. Genzo adlı X kullanıcı, Ocak'ta adam gibi transferler yapıp yedek kulübesindeki çöpleri temizleyeceksiniz. Eğer hoca yedek kulübesinden memnunsa hocayı da göndereceksiniz. Osimhen nereye kadar şapkadan tavşan çıkartacak? Evet hocam, bu yedek kulübesi çok tartışılıyor. Az önceki arkadaşımız da söyledi. Yedek kulübesi yetersiz mi sence?
Her hafta konuştuğumuz şey. Kesinlikle yetersiz. Bunu her hafta konuştuk.
Evet.
Ee, bizim sezona tam başladığımız zaman dahi en büyük yakındığımız şeylerden bir tanesiydi. Ee, kadromuzun daha geniş olması lazım. on bire koyduğumuzda sırıtmayacak oyuncu olması lazım demiştik. E, şu an bu sakatlıklar, cezalılar, bir sürü olaylar var. Ceremesini çekiyoruz. E, Lemina'ya o kadar yüklenme sebebimiz de bu. İlkay'ı sakat sakat doksan dakika oynatma sebebimiz de bu. İstem, oynatmak isteme sebebimiz. İşte Osimhen'e yük-, yüklenme sebebimiz de bu. Barış Alper bugün ileride işte iki üç maçtır çırpınıyor, yırtınıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sağ beki aldık. Yani, e, bir sürü şey var. Ben de Ocak'ta kesinlikle taraftar olarak, e, transfer bekliyorum. E, Okan Hoca'ya biraz daha kredisi olduğunu düşünüyorum. Adam son üç yılın şampiyonu. Hataları var. Geçen hafta biz de eleştirdik. Ama biraz daha sabırlı olmakta fayda var.
Ama e, taraftar Okan Hoca memnun değil. Bay Aslan, Okan Hoca'yı Osimhen kurtardı yine. Skora aldanmayıp yaptığı değişiklik hatalarından ders almalı Okan Hoca. Penaltı verseydi hakem Osimhen de kurtaramayacaktı. O kadar kötü değişiklikleri, hataları var maalesef. Evet hocam, yani taraftar da memnun değil bu durumdan.
Ya hocam hiçbirimiz memnun değiliz. Şimdi kendi sahamızda elli bin kişinin önünde iki sıfır öne geçiyorsun.
Evet.
Tam Samsunspor çok büyük bir kulüp. Avrupa'da lider. İşte ligde domine ediyor.
Evet.
Kaç maçtır yenilmiyor.
Tabii bunu da bunu da unutmamamız lazım.
Bambaşka bir takım Avrupa gerçekten Samsunspor'da ama e, skoru aldıktan sonra da bu kadar böyle hani tamam artık oldu bittiye getirip işte inşallah dedik ya az önce Lemina sakatlanmamıştır da işte bir ağrı hissetmiştir, bir şeyden çıkmıştır.
Evet. <laughs> İnşallah diyoruz.
E, bu kadar yani hocam bu kadar bırakılmaz.
<laughs>
Tamam hadi oğlum bitti gidiyoruz dersen adam işte doksan artı beşte yedide sekizde neyse bir penaltı çalar bitirir. Ki bence çalmalıydı.
Evet.
O zaman Okan Hoca ne olacaktı, ne yapacaktı çok merak ediyorum.
Evet. Bu hafta o zaman gündem olacak Okan Hoca.
Bu sefer gündem o olacaktı.
iki sıfırdan, iki sıfırdan geçen yılki gibi böyle skorları vardı Avrupa Ligi'nde bir üç sıfırdan üç üç, iki, iki sıfırdan iki iki skorlar, evet, bunları yapacaktı yine.
Tabii ki. Vardı hocam. Adını duymadığımız takımlara karşı.
Hocam Okan Hoca.
Ya şöyle ben şimdi bir e, Fenerbahçe olarak Okan Hoca üç yıldır şampiyon yapıyor. E bu sene lider götürüyor. Şampiyonlar Ligi'nde ya Saint Julian maçını dışarıda bırakırsak fena değil. Fena değil, iyi hatta ya Liverpool'u yenmişsin.
Beğeniyor musun Okan Hoca'yı?
Ya Okan Hoca'yı ben dışarıdan bir göz olarak beğeniyorum tabii.
Evet.
Sonuçta hocam sonuçlar ortada. üç yıllık şampiyonluk var ortada. Bu sene lider götürüyor. Kadıköy'den de çıktı. Bir şekilde çıktı.
Ama Galatasaray taraftarı memnun değil.
Ama Galatasaray taraftarının şeyi budur zaten. Asla tatmin olmaz.
Değil mi?
Başarı da o yüzden geliyor zaten.
Değil mi?
Tabii.
Kesinlikle hocam. Biz bunu konuşuyoruz.
Aynısı Real Madrid'de de var. Yani Real Madrid Cristiano Ronaldo yuhladı.
Evet.
Ki Cristiano
Evet.
Düşün ya.
Ronaldo neler neler verdi.
<laughs> Değil mi?
Kaç tane Şampiyonlar Ligi verdi.
<laughs> Hakikaten de.
Ama işte Galatasaray'da da biraz bu var. Ee, şey olunca kestirip atmasını biliyor. O duygusallık yok. Yani Icardi'ye ben hayatımda böyle bir futbolcu sevgisi görmedim Icardi'ye karşı. Biraz fiziksel olarak düştü. Biraz şey oldu. Yerine Osimhen geldi. Baktım Galatasaray taraftarı Icardi gitsin falan diyor.
Evet.
Icardi gibi adam Fener'de olsaydı elli, elli yaşına kadar elli yaşına kadar aylık yıllık on milyon verirdik herhalde.
Şimdi baş tacıydı değil mi? <laughs> Fenerbahçe hiç bırakmazdı.
Hiç bırakmazdı.
Ne diyor, bir tane şey var, video var hocam. Kadının bir tanesi diyor ki işte seveceksen Fenerbahçeli sev diyor. Ne olursa olsun seni bırakmıyor diyor.
Evet, bırakmaz. Tabii.
<laughs> Ne olursa tüm hatalarıyla seni seviyor diyor.
Öyle.
Değil mi hocam?
Tabii kesinlikle öyle.
Evet, kesinlikle Fenerbahçelileri e, sevgiyle saygıyla anıyoruz arkadaşlar. Evet, Rivo mücadelesine lafım yok ama Kazımcan'ın nasıl bir saatli bomba olduğunu görmüşsünüzdür umarım. Uğurcan, Kazımcan ikilisi bu maçı alıp rakibe veriyordu neredeyse. Hocam sence Kazımcan nasıl hocam?
Kazımcan hocam biz geçen hafta, önceki haftada konuştuk.
Evet.
Kendisinden beklenen performansın bence üstünde bir performans sergiliyor. Ben e, iki hafta önce demiştim ki hani ben Kazımcan'ın bizim takımda olduğunu maç kadrosunu görünce hatırladım demiştim.
<laughs> Anladım dedin değil mi? Evet.
E çünkü Kazımcan yani Kazımcan hocam. Bu Jakobs olsa Kazımcan oynamayacak bugün yani.
Doğru söylüyorsun hocam.
Bunları bir Eren Elmalı olsa Kazımcan hani on sekize bile giremeyecek bir oyuncu. E ben Can'ın dişine kattığını düşünüyorum. Elinden geleni yapıyor ama yetenek bu kadar. Yapacak bir şey yok.
Ka- Kazımcan doksan dakika oynamış. elli bir kere topla buluşmuş. on yedisini kaybetmiş. Bir tane kilitli pası var. İsabetli pas oranı yirmi yediye on dokuz. Gol, asist, şut vesaire de yok arkadaşlar. İstatistikleri de bu. Yani fena değil. on yedi e, top kaybı var elli bir toptan. Bu biraz fazla olmuş gibi geldi. Diğerleri de normal. E, pas oranı, isabetli pas oranı da e, yüzde altmışlarda civarda.
Allah yatsın kalksın Mehmet Türkmen abisine dua etsin, bu hafta kurtardı onu.
Evet. <laughs> Mehmet Türk hakikaten de penaltı olsaydı şu an şu an gerçekten de hala öyle ama ama hala öyle.
Çünkü orada bir penaltı yese puan kaybı olsa Galatasaray bunu linç ederdi. Icardi yuhalayan Galatasaraylar bunu ne yapardı?
Şu an Kazımcan'ı yorumlarda yorumlarda ciddi şekilde eleştiriler var.
Çok daha hocam ses çok daha yüksek çıkardı.